Yol bulan. Ne zaman koşuyor yol bulan? Ayın ne zaman?
Allah kısmet, Allah kısmet ederse ayın ikisinde koşuyor.
Ayın ikisinde koşuyor. Nasıl yol e, durumu yol bulanın?
İyi maşallah.
Hani şimdi yarısı ben sana şunu bekliyorum. Şimdi bizi izliyorlar. Biz istinyeganyan.com'danız. Kazanır mı yani? İlk ikiye girer mi bu safkanın? Durumu nasıl? Şimdi ben dürüstçe durumunu öğrenmek istiyorum ben bu safkanın.
Allah kaza bela vermezse kazanırız inşallah.
He. İlk yaşında ayın ikisinde koşacak.
İnşallah. Yarışında ikisinde koşmuşsunuz.
İkisinde koşacak kazanır diyorsunuz.
Kazanırız Allah'ın izniyle.
Hatta maşallah Muza bir çeker misin? Yani gerçekten çok neşeli.
Çekiyorum abi. YOLBULAN maşallah maşallah.
Yol bulan abi görüyorsunuz.
Ulan benim çok sevdiğim.
Bol şanslar abicim.
Abi şu anda hazır gibi.
Geçen gün koştu biraz geç kaldı
He. Evet.
Evet.
yarışta. Üçüncü kaldı. Geldi bindirdi yarış bitti.
Evet.
Hmm.
Ama Allah'ın izniyle yani ayın ikisindeki yarışı kısa vade 25 Kadıköy koşusu burayı kazanmamızı bekliyoruz.
Hı. Evet. Çok güzel. Çok teşekkür ederiz.
Abinin ismini bir daha alalım abi.
Yol
Daha önceden. Abinin ismini.
Bülent abi.
Bülent.
Bülent abi.
Bülent abi. YOLBULAN. İşte arkadaşlar www.istinye.com istinyeganyan.com bunu bir türlü söyleyemiyorum.
Evet. <laughs> Çok üzgün.
Böyle olur. Üşüdük çünkü.
Evet.
Hadi bol
Herkese selamlar. Görüşürüz.
Eyvallah.
Sağ olun.
şanslar abi.
Bol şanslar abi. Yol bulana da size de ayaklar düz bassın.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ olun.
Atımız ya.
Allah razı olsun.
Teşekkürler abicim. Saygılar.